Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkle tığ işinden güzel bir örgünün anlatımını yapacağım. Bu örgü modelimizi battaniyelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle e, kiremit e, ve yavru ağzı tonlarında iki renk kullanacağım. Siz istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. E, modelimiz çok kolay ve çok güzel bir model e, olacak. Şöyle tığ numaram dört numara, iplerim bebe yünü. Önce kiremit rengiyle başlayalım. Zincir çekeceğiz. Zincir üzerine de sık iğne yapacağız. Daha sonra modelimizi kurmaya geçeceğiz arkadaşlar. Bir tane ilmek oluşturuyorum. Modelimiz dört ve katlarından oluşmakta. Şöyle zincirlerimizi çekelim. Sonrasında sık iğne üzerinden sayarak hesaplayabiliriz. Bebek battaniyesi ölçüleri doksan santim bir metre eninde oluyor arkadaşlar. O şekilde zincirleri ya da sık iğneleri yaptıktan sonra metre ile ölçebilirsiniz. Daha sonra üzerine modeli kurarak devam edebilirsiniz. Bir miktar zincir çekiyorum model anlatacak kadar. Evet, bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. İlk zincirin içerisine battım ve sık iğne yaptım. Hemen yanındaki zincirin içerisine battım ve sık iğne yaptım. Sırasıyla zincirlere batarak sık iğneler yapacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğneden bir model oluşturacağız. Bu şekilde sayalım sık iğnelerimizi. Evet, bir miktar sık iğne yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, yirmi iki tane sık iğne hazırladım. Bir tane baş için, bir tane de son için artı iki tane daha sık iğne ekleyerek modeli başlayabilirsiniz. Bir zincir çektim ve döndüm. İlk sık iğne boşluğuna batıp buraya bir tane sık iğne yaptım. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım ve burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç boşluk atlıyorum ve dördüncü boşluğa batarak bir tane sık iğne yapıp buraya birleştiriyorum üç zincirime. Bir tane yuva oluşturdum. Hemen yanındaki sık iğne boşluğuna batıyorum ve tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç boşluk atladım. Dördüncü boşluğa batarak sık iğne ile birleştirdim. İkinci yuvamızı da oluşturmuş olduk. Hemen yanındaki sık iğneye batarak bir sık iğne daha yaptım. bir, iki, üç zincir, üç boşluk atlıyorum ve dördüncü boşluğa batarak bir tane sık iğne yaptım. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum.
iki tane. bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç boşluk atlıyorum. Sonda iki tane sık iğnem kaldı ve üzerine sıra sonuna da yine iki tane sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Şöyle dört tane model üzerinden anlatım yapacağım. Kiremit rengiyle devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Tığımın üzerine doladım. Sık iğneleri atlıyorum ve buradaki yapmış olduğumuz yuvaya batarak zincirin altından geçerek ikili trabzanlar yapıyorum. İki defa da kapatıyorum. üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan yapıyorum bu yuvanın içerisine. Hiç zincir çekmeden tığımı doladım, aradaki sık iğneleri atlıyorum ve bir sonraki yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Yine bu yuvanın içerisine de beş tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. Zincir çekmeden bir sonraki yuvaya geçiyorum ve beş tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada yuvaların üzerine beş tane ikili trabzanlar yapıyoruz. Arada hiç zincir çekmeden beş tane trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. Sıra sonuna gelmiş olduk. Yine zincir çekmeden buradaki ilk sık iğneyi atlıyorum ve sıra sonundaki sık iğneye batarak bir kenar trabzanı oluşturup burada kiremit rengini bırakıp diğer rengimize geçiyoruz. Hemen diğer rengimi aldım ve ilmeğimin içerisinden diğer renge geçip bir tane zincir çektim. Arkadaki ipimi, kiremit olan ipimi çektim, sıkıştırdım. Şöyle dönüyorum. Bir tane zincir çekmiştim. İlk baştaki trabzan boşluğuna batıp bir tane sık iğne yaptım. Şimdi yine ilk baştaki kurduğumuz bu yuva sırasını tekrarlayacağız arkadaşlar. beş tane trabzanımız vardı. Birinci trabzanın tepesine ikinci sık iğnemi yaptım. Baştakini hemen ilk baştaki trabzanın üzerine yaptım. İkinciyi bu beşli olan trabzanın birincisinin üzerine yaptım. Araya bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç boşluk atlıyorum. Sıra sonundaki beş tane trabzanın son trabzanına batıyorum. Dördüncü trabzanın tepesine batmış oluyorum.
Baştaki ve sondaki trabzanların üzerine sık iğne yapmış olduk. Şimdi yine zincir çekmeden beş tane trabzanımızın birinci trabzan tepesine batarak ikinci sık iğneyi yapıyorum. bir, iki, üç ve beşinci trabzana batarak sık iğne yapıyorum. Altta sık iğnelerin üzerine yapmıştık yuvayı. Şimdi buradaki trabzanların üzerine. Yine birinci trabzana batarak sık iğne yaptım ve üç tane zincir çekip üç boşluk atlayıp dördüncü boşluğa batmış oldum. bir, iki, üç zincir çektim ve burada da birinci sık iğnemi yaptım. Buradaki zincire batarak ikinci sık iğnemi yapıp bu sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Yuvaları hazırlamış olduk. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Buradaki üç zincir çektikten sonra yuvaların içerin, içerisine beş tane ikili trabzan yapıyoruz. İpimizi kesmeden iki renkle kolaylıkla e, kesmeden örebilirsiniz arkadaşlar. iki, dört, beş oldu. Zincir çekmiyorum. Bir sonraki yuvaya batarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Çok kolay bir model arkadaşlar. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi, çantalar, yelekler, bebek yelekleri çok güzel olur bu modelle. Yeni başlayan, örgüye yeni alışan arkadaşlarımız bu modeli deneyebilirler. Hiçbir zorluğu yok. Gerçekten çok kolay bir model. dört ve beş. Sıra sonuna geldik. Sıra sonunda hiç zincir çekmeden burada iki tane sık iğnemiz var. Birincisini atlıyorum ve bir sonraki sık iğneye batarak kenar trabzanı oluşturdum ve bu sıramızı tamamladık olduk. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Hemen diğer renge geçişi de göstermek istiyorum. Kiremit rengini aldım ve ilmeğin içerisinden geçirip bir tane zincir çektim. Arka ipimi çekip sıkıştırdım. Döndürdüm modelimi. İlk baştaki trabzanın üzerine batıp bir tane sık iğne yaptım. Yanındaki trabzana batıp ikinci sık iğnemi yaptım. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç boşluk atlayıp dördüncü boşluğa, trabzan boşluğuna batarak bir tane sık iğne yaptım. Hemen yanındaki trabzanın üzerine ikinci sık iğne, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç boşluk ve dördüncü boşluğa batarak sık iğne yapıyorum.
Çok kolay bir model arkadaşlar. Çok da kolay ilerliyor. Sıra sonuna geldim. Yine sonda da iki tane sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Son olarak zincirin içerisine batıyorum ve bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle e, arka ve ön yüzü belirgin bir model arkadaşlar. Bu yüzü ön yüzü, bu yüzü de arka. Sizler için biraz daha büyük bir parça hazırladım. Hemen onu göstermek istiyorum. E, renk geçişleri çok güzel oldu. Çok tatlı bir model oldu. E, bebek e, örgülerinde bu renklerle de e, güzel bir çalışma yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz de oldukça kolay ve güzel bir modeldi. Evet, bugünkü modelim bu şekildeydi. İnşallah e, severek, beğenerek izlemişsinizdir. Yapacak, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. E, farklı örgü modellerinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.